Kim daha güçlü? Türkiye mi? Amerika Birleşik Devletleri mi? Yüzölçümü karşılaştırması. Türkiye, 783 bin kilometrekare. Amerika Birleşik Devletleri, 9.8 milyon kilometrekare. Nüfus karşılaştırması. Türkiye, 85 milyon. Amerika Birleşik Devletleri, 330 milyon. Asker sayısı karşılaştırması. Türkiye, 425 bin. Amerika Birleşik Devletleri, 1.4 milyon. Savunma bütçesi karşılaştırması. Türkiye, 20 milyar dolar. Amerika Birleşik Devletleri, 877 milyar dolar. Ekonomi gayri safi yurt içi hasıla karşılaştırması. Türkiye, 1 dolar trilyon. Amerika Birleşik Devletleri, 2 dolar 5 trilyon. Jeopolitik konum karşılaştırması. Türkiye, Avrupa, Asya, Orta Doğu kesişimi. Amerika Birleşik Devletleri, Amerika kıtası. Gerçek güç sadece sayılarda mı gizli? Osmanlı dağılmasaydı videosunun tamamı için kanala göz at.